Antalya'da prefabrik yapılar alanında hizmet veren ve ilk 1999 yılı depreminden sonra bu sektöre başlayan Aktoros Prefabrik markasını ekranlarınıza getiriyor ve firma sahibi Sadık Durur'u tanıyoruz.
Biz Ege firmasıyız, ilk önce onu söyleyeyim. 2020 yılında buraya geldik. 2012'den beri prefabrik sektöründe faaliyetteyiz Uşak'ta. Şu anda mevcut hala Uşak'ta işletmemiz mevcut. Burada halkımıza daha iyi hizmet sunabilmek için bu bölgede bir showroom açtık. Talepler doğrultusunda fabrikamızdan paket şeklinde geliyor binalarımız. Yerinde montaj yapılıyor. Zaten prefabrikteki ilk atılan adım depremden sonra atıldı. O zamanlar ahşap karışımlıydı. Şu an tamamen çelik konstrüksiyon ağırlıklı olmaya başladı. Tamamen vidalı bir sistem şeklinde depreme dayanıklı, esnek yapılar olduğu için daha çok talep görmeye başladı ve modern, doğru bir firmayla düzgün yapılar yapılabilmektedir şu an prefabrikte. Yani ilk başta kaynaklı sistemden kaçınmalarını tavsiye ederim. Çünkü kaynaklı sistem kutu profil sistemi oluyor. Bunu herkes yapabiliyor. Bir statik değerlere sahip olmamış oluyor. Zamanla küflenmelere, paslanmalara yol açıyor. En ufak bir esnemede kaynak yerinden kopmalarına yol açabiliyor. Vidalı sistem olduğunda sürekli hareket halinde bile olsa esneme payı var. Direkt bir kopma, enkaz altında kalma gibi sıkıntıya yer vermiyor, yaşanmıyor bu şekilde. Bunun için firma, ilk önce firma çok önemli. Firma araştırması önemli. Yaptığı malzemenin kalitesi önemli. Çelik de yapıp mesela binaların duvarları içerisinde burada görünüyor ama şöyle göstereyim. Tek kat alçıpan uygulamaları yapılıyor ve mukavemeti zayıf olmuş oluyor. Bir yumruk, çocuk dahi bir yumruk vursa içine geçmiş oluyor binanın duvarı. Bunun üzerine içerisinde betopan artı alçıpan kullanılırsa, bu tarz teknik özelliklerine dikkat edilirse sağlam ve güvenilir yapılar olabilir. Yani vatandaşımız iyi bir araştırmacı olması lazım bunun için. Mesela fiyat araştırması yaparken de firmalar arasında kullanılacağı malzemelerin dikkate alınması lazım. Tek tek not edilmesi lazım firmalar arasında ne kullanılıyor, ne yapılıyor. Bunlar önemli etkenler.